Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ArcGIS yazılımı ile nasıl harita görünümüne geçip haritalar üretebiliriz, bunların çıktısını alabiliriz. Bunları inceleyeceğiz. Bu amaçla daha önceki videolarda da kullandığım Türkiye il sınırlarını ve Türkiye'deki il sınırlarının merkezlerini, Türkiye'deki il merkezlerini kullanacağım. Farklı iki katmanlı bir veriyle harita üreteceğiz arkadaşlar. Öncelikle verilerimi ekleyeyim. Türkiye'deki illeri ekliyorum. Bunu internetten indirebilirsiniz. Diğer videolarımda bundan bahsetmiştim. İlleri ekledim. Merkezleri de ekleyelim. Evet, verilerimizi ekledik. Belli bir seviyede ArcGIS bildiğini kabul ederek videoya devam ediyorum arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi sol altta göreceğiniz şekilde iki tane farklı görünüm var ArcGIS'te. Şu an Data View'dayız ve Layout View var. Layout View'de e, haritalarımızı üretebileceğiz. Data View'da data ile ilgili analizlerimizi yapıyoruz ve datayı görselleştirebiliyoruz. Ayrıca buna View'den de dönüşüm yapabilirsiniz. Şimdi harita üretmek için, yani basılabilir bir haritaya geçiş yapmak için View'ımızın Layout View'de olması gerekiyor. Layout View'e geçtiğimizde haritamız artık belli bir şablonun içine oturmuş durumda bize geliyor. Burada data frame'ini görüyorsunuz. Yani datamızın içinde bulunduğu frame. Burada daha çok full extent yapmanızı öneririm. Datanın buraya oturması için. Bu şekilde. İstediğiniz şekilde haritayı ortalayarak bu basılabilir yüzeyde haritayı istediğiniz yere kaydırabilirsiniz. Burada ilk başta başlayacağımız önemli olay, burada göreceğiniz menüdeki Change Layout butonu olacak. Change Layout'a girdiğimiz zaman bazı template, burada bazı hazır temalar var. Bunları size seçmemizi sağlıyor. Örneğin A dört çalışacaksınız. A dört yatık ya da A dört portre çalışacaksınız. Buradan seçebilirsiniz. Burada da Amerika standartlarındaki kağıtlar ve template'lar da var. U S A, yani Amerika haritası yapıyorsanız hazır formatları da burada görebilirsiniz. Biz geleneksel hepimizin bildiği kağıt tipi seçelim. I S O standartında bir kağıt. Örneğin A beş Landscape modda çalışalım. Küçük bir kağıt. Evet, gördüğünüz gibi datamız geldi. Bu datayı buraya atıyorum. Datanın etrafına, yani data frame'in etrafına bir siyah çizgi çıkarıyor. Bunu hemen silebilirsiniz ya da kalabilir. Ben silmeyi tercih ediyorum daha çok. Sağ tıklayıp Properties'e girdiğimde buradaki border'ı renksiz yaptığım anda bu gidiyor. Siz başka şekilde de bu border'ı kullanabilirsiniz. Genellikle böyle yapıp e, bu şekilde büyütebilirsiniz. Şimdi tabii ortalamamız gerek. Daha farklı çalışmalar da, da kullanabilirsiniz. Yani burada datayı sağ tıklayıp E, zoom dediğinizde ya da buradaki zoom'u aldığınız zaman İstanbul'un sadece haritasını yapacaksınız. İstanbul'a zoomlayıp bu haritayı da oluşturabilirsiniz. Ama daha çok full extent çalışalım. Full extent yaptığımız zaman tüm alanın haritasını görmüş oluyoruz. Haritalarında bulunması gereken bazı biliyorsunuz objeler var. Bunlar kuzey oku, ölçek gibi, harita ismi gibi özellikler var. İlk önce harita ismimizi ekleyelim. Insert'ten text dediğimiz zaman buraya bir metin ekleyebileceğiz arkadaşlar. Ne yazalım? Türkiye idari sınırlar diyelim. Bunu alıp haritamızın adını buraya taşıyalım. Ben bunun büyük olmasını istiyorum yazı tipi olarak. Change symbol dediğim zaman burada fontun boyutunu belirleyebiliyoruz. yirmi dört yapalım. OK diyelim. Apply. OK dediğim anda burada font ve diğer şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Buraları hızlı geçeceğim. Haritamıza bir isim vermiş olduk. Şu an ne ekleyebiliriz? Haritamıza bir kuzey oku ekleyebiliriz. Yine insert menüsüne geliyoruz ve North Arrow dediği kuzey okunu ekleyebiliriz. Burada farklı kuzey okları gelecek arkadaşlar seçmek için. Beğeninize göre veya haritanıza uygunluğuna göre kuzey okunuzu seçebilirsiniz. Güzel görünümlü şöyle bir kuzey oku seçelim. Bunu ortaya ekliyor. Haritanızın istediğiniz bölümüne kendi arzu ettiğiniz veya güzel bir harita nasıl olmalıdır, bu nerelerde bulunmalıdır, kendi hocanızın veya dersinizdeki isteğe göre bunu şekillendirebilirsiniz. Şimdi haritamızın bir kuzey oku var. Yani kuzeyin nereye gösterdiğini biliyoruz. Bir ismi var. Datamız var. En önemli şey ölçek ve lejant kaldı. Şimdi ölçek nasıl ekleyebiliriz ona bakalım. Insert'ten yine scale bar, yani bar şeklinde bir ölçek ya da text şeklinde bir ölçek ekleyebilirsiniz. Bar şeklinde ölçek daha kullanışlı olacak. Bunu ekleyelim. Burada gördüğünüz gibi çeşitli yine ölçek tipleri var. En baştakiyle başlayacağım. Properties'ine girelim. Burada millere ayırmış. Yani milleri göstermek istiyor. Deniz haritası gibi. Biz bunu kilometre yapalım. Ne yazmak istiyor? Türkçe yapmak istediğim için kilometre yazıyorum. Şu an aslında hazır. Ekle dersek gelecek. Tabii daha detaylı çalışmalar yapılabilir ölçekle ilgili. Bu şekilde koydum. Haritamızın ölçeği de var. Ne kaldı arkadaşlar? En son lejantımız kaldı. Lejant için solda bulunan isimleri düzenlemek her zaman bizim için fayda. Buraya Türkiye illeri yazalım. Buraya il merkezleri yazalım. Renkleri değiştirmedim. Renkleri değiştirmek için de farklı işlemler var. Onları da hızlıca gösterebiliriz. Örneğin illerin rengini değiştirmek istiyorsak burada bulunan renk butonuna tıklıyorum. Nasıl bir renk yapalım?
Kahve tonları kullanalım. İl merkezleri de biraz belirgin olması açısından rengini değiştirebilirim. Daha açık yeşil yapalım örneğin. Evet. İl merkezleri de bu şekilde. Tabii il merkezlerinin ismini de yazdırmak isteyebilirsiniz. Bu anlamda ne yapmanız lazım? İl merkezlerine çift tıklıyoruz. Eğer daha önce isim girildiyse, belli bir field'da isim varsa Labels butonundan, Labels menüsünden tüm bu verileri label et, yani onları isimlendir diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Nereden label edecek? Name diye bir sütunda ben bunların isimlerini kaydetmiştim daha önce. Bu şekilde yaptığım zaman gördüğünüz gibi her ilin ismini de yazmış oldu. Tabii bu fontu da küçültmeniz sizin için faydalı olacak. Şimdi en son neyimiz kaldı? Lejantımız kaldı. Insert'e geliyorum. Lejant diyorum. Lejant'ta hangi özelliklerin, hangi verilerin, hangi layer'ların bulunması gerektiğini soruyor. Tüm layer'ları ekledim. İleri diyorum arkadaşlar. Çok basit aslında. İsim verin diyor. Lejant diyelim. Türkçe yazalım. Tekrar ileri diyelim. Lejantı şekillendirin şekil olarak. Şekillendirmeyelim. Sadelik her zaman güzel olacak. Finish dediğim zaman gördüğünüz gibi lejant da geldi. Lejantımı da sağ alta ekliyorum. Şu an haritamda olmazsa olmaz basit anlamda birçok şey ekledim. Tabii buna gridler ekleyebilirsiniz. Koordinat sınırlarını ekleyebilirsiniz. Bunlar da yine eklenebilecek özellikler, advanced şeyler. Sonraki videolarda bunlara değinebiliriz. Şu an için temel anlamda iki layer ekleyip verileri isimlendirip haritamıza bir isim verdik. Kuzey oku, ölçek ve lejantımızı eklemiş olduk. Şu an haritamız hazır. Bunu baskıya hazırlamak için File menüsünden Export Map'e tıklıyoruz. Burada farklı formatlar var. P D F, e, JPEG yapabilirsiniz, GIF yapabilirsiniz, S V G yapabilirsiniz. Farklı formatlarda kaydedebilirsiniz. Genelde P N G kullandım, kullanıyorum. Ne diyelim? Türkiye sınırları olarak isimlendirelim. Burada kalitesini, yani oluşturacağınız resim dosyasının kalitesini soruyor. Burada genelde üç yüz D P I yeterli olacak. altı yüz D P I çok kaliteli baskılarda bin iki yüz D P I'ye kadar çıkabilirsiniz. Ödev metin içlerinde üç yüz D P I, yüz elli D P I yeterli. Save diyorum arkadaşlar. Evet, baskıyı alacak şekilde haritamız hazır. Haritamızı şuradan, evet, gördüğünüz gibi P N G formatında haritamızı hazırladık arkadaşlar. Tabii şekillendirme, renklendirme size ait. Sizin hayal gücünüz ve isterlerinize göre değişebilir. Ben hızlıca bu şekilde bir haritayı oluşturuyorum. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.